İbrahim Sümer'le Ruhun Şifası'nda Ruha Şifa Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün kalbin titreşimi konuşuyor olacağız. Kalbin titreşimini konuşacağımız hocamızı öncelikle bir tanıyor olalım. Değerli hocam, kendinden kısaca bahsetmiş olsan neler söylersin, neler anlatırsın ve bugün neler konuşuyor olacağız? Şöyle kısaca bir değinirsen seviniriz.
Tabii ki. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere İbrahim Hocam. Saliha Gençalioğlu ismim. Kıbrıs'ta yaşıyorum. Yaklaşık üç senedir yaşam koçluğu alanındayım. Son bir senedir Mesleki Yetkilendirme Kurumu'ndan belgemi almış ve artık Mesleki Yetkilendirme Kurumu'ndan almış olduğum belgeyle yaşam koçluğumu sürdürüyorum. Bunun yanı sıra kadim öğretilere oldukça merakım var ve o alanla ilgili araştırmalarım sürmekte. Bugün sizlerle birlikte biz kalbin titreşimini konuşalım istedim. Kalbin titreşimi oldukça önemli ve önem arz eden bir konu. Ben biraz şöyle bahsetmek isterim. Şimdi birçok bilimsel veri var bu konuyla ilgili zaten. Bunları araştırıp öğrenebiliriz. Fakat ben biraz da hani yaşamsal deneyimlerimizle harmanlayıp bu konuyu sizlere aktarmak istiyorum. Şöyle giriş yapabiliriz belki de. Kalbimiz titreşim olarak, titreşimde yaydığı alan olarak bütün organlarımıza baktıklarında en çok alanı kaplayan kalbimizden gelen titreşim. Bununla birlikte rezonans kanununa baktığımızda burada da aynı bilgilere rast gelebiliyoruz ve kalbin titreşimine burada çok çok önem verdiklerini görebiliriz. Hatta şöyle bir ayet vardır. Ben buralardan da biraz örnekler vermek istiyorum sizlere. Çünkü kalp biraz da bizim hani aklımızla birlikte birleştiği zaman inanç ve o inancın güncellenmesi, güven, eminlik vermesiyle alakalı bir düzlem içerisine oturtabiliyoruz. Ayette der ki, ey iman edenler iman ediniz. Benim çok dikkatimi çeken ve her iman kelimesinin iki defa vurgulandığı bir cümle. Burada iman etmeyi bir olaya, bir düşünce kalıbına inanmak olarak düşündüğümüz zaman peki neden inanmayı iki defa vurguluyor diye düşünebiliriz. Ben bir şeye inanıyorum ama buna tekrardan inanmam isteniliyor. Yani burada gerçek bir inançtan bahsediliyor. Şimdi hani bazen olur ya, dilimizle söyleriz fakat içimize sinmeyen ya da içimize oturmayan bir takım şeyler olur. Çok basit örnekler verebilirim burada.
Zengin olmayı istiyorum ama kalbinizde bu söylediğiniz cümleye karşı bir inanç gelişmemiştir.
Hı
Gerek vesvese olarak aklınızdan bazı şeyler geçebilir, olumsuz, sabote eden düşünceler geçebilir. Gerekse sizin içinizi huzursuz eden bir düşünceler geçebilir. Şimdi akıl ve kalp ve dil. Bir yandan aklımdan geçen, talebim olan, isteğim olan şey bu dünya düzenindeyken bolluk bereket içerisinde yaşamak.
hı.
Fakat diğer tarafta beni huzursuz eden bir durum hissediyorum. İşte ey iman edenler, iman ediniz. Bunu ben çok basit gündelik bir örnekle verdim. Bunu işte inanç sisteminize koyun, başka şeylerin ilişki içerisine koyun, nereye istiyorsanız koyun. Bu denklemin çok net bir şekilde oturduğunu göreceksiniz. Hatta inançlarıma göre yaşamıyorum deyip huzursuzluk duyan insanların da aynı denklem içerisinde olduğunu göreceksiniz. Çünkü inanç başkadır ama yaşam içinde yaptığı fiiller başkadır ve orada da bir ikilem vardır. Diğer taraftan yapmak istediği iş başkadır ama hayat içerisinde gittiği yol başkadır ve hep buralarda bir huzursuzluk olur. Şimdi burada kalbin titreşimine buradan nasıl bağlayacağız diye düşündüğümüz zaman, eğer söylediğimiz bir şeye karşılık kalben bir inanç, bir eminlik, bir güven geliştirmemişsek kalbimiz o söylediğimiz şeyin titreşimini alanımıza yeterli güçlülükte yaymamış oluyor. Aksine inanmadığımız, yani inanmadığımızı söylediğimiz daha doğrusu şeyin titreşimini, yani o kodu, o inancın titreşimini daha çok alanımıza yayıyor. Ve biz görünmeyen alanda, hani görünende dil diyelim, sözlerimize diyelim, zengin olmak istiyorum derken görünmeyen alanda ben buna layık değilim diyor olabiliriz. Yani yaydığımız titreşim bunu verebilir etrafımıza.
Çok çok
Bunlar böyle gerçekten oturup üzerine düşündüğümüzde bir şeyler neden tam olarak olmuyor, oturmuyor hayatımda diye düşündüğümüzde kalbimizle kendimizi karşılıklı koyup düşünürsek, konuşursak, ben böyle söylüyorum kalbim, sen ne hissediyorsun? Burada nasıl çatışmalar yaşadığımızı, içsel çatışmalar yaşadığımızı görebilir ve hatta neden hayatıma bunları çekiyorum, bunları istediğim halde bu kısımları çözümleyebiliriz diye düşünüyorum hocam.
harika. İnce bir şey böyle aklıma geldi. Onu danışmak, sormak veya işte birlikte istişare edelim istiyorum. İnsanlar mesela şey yapıyorlar, böyle tam odaklı akışında bir şeyleri gerçekleştirmekleri rezone oluyorlar ve onun içinde akmaya başlıyorlar. Ardından bir şeyler oluyor. Aklına takılma olasılığı olan, bir şekilde ona çelme takan, aurasını kilitleyen, zorlayan durumlar meydana geliyor ve dağılıyorlar, hedeften şaşıyorlar ve rota bozuluyor. Böyle durumlardan korunmak ve böyle durumlarla uyumlu hareket etmek mi diyelim, böyle durumlara dayanıklılık kazanmak mı diyelim veya böyle durumları rahatlıkla bunu bir kritik gedik olarak düşünürsek burayı aşmakla ilgili neler yapılabilir sence?
Hocam böyle durumlarda işte o zaman da süreklilik olarak burayı düşünebiliriz. Yani vermiş olduğumuz örnek üzerinden gittiğimizde gene bu bolluk bereket üzerinden gidelim. Kişinin bolluk bereketle ilgili çalışmaları var, yapmak istediği şeyler var, kurmak istediği bir iş var diyelim. Eğer kişinin burada inancını güncellememesi durumunda, yani sürekliliğini, talebini güncellememesi ve içine gelen sabote edebilecek olan duygu, düşünceleri ayıklamaması durumunda bunlara hani zihne düştüğümüz yerler diyoruz ya, zihne düştüğümüz alandan çıkamadığımız durumlarda kendi kendini burada sabote etmiş olabiliyor kişi. Böyle zamanlarda her zaman için hani farkındalığımızın ve orada bir tık uyanıklılığımızın olması. Şu an tam olarak ne hissediyorum? Şu an tam olarak bana ne oluyor? Hani benim güçlü bir inancım var, isteğim var, talebim var.
Hı.
Fakat şu an kendimi aşağıya çekiliyor hissediyorum veya hedefimden kendimi uzaklaşıyor hissediyorum. Enerjimin düştüğünü, gücümün azaldığını hissediyorum. Artık tam olarak neyse şu an tam olarak ne yaşıyorum? Bunu sorduğu zaman kişi kendisine zihninden geçen sabote edilmiş olan o düşünce kalıplarını belki ortaya çıkarabilir ve bunlara karşılık bir şeyler, başka bir inancını tekrardan güncelleyecek, motivasyonunu tekrardan yerine getirecek, tekrardan hedefini kendisine hatırlatabilecek bazı çalışmalar yapabilir.
Örneğin diyelim ki o anda kendini değersiz hissetti, yaşamını anlamsız hissetti, hatta belki çok daha ileri gitti. Ne gerek var ki bu hayatta nefes almaya boyutuna kadar gitti yani. Böyle düştü diyelim. O noktadan kendini çıkarabilmesi, toparlayabilmesi, bir amaca odaklanabilmesi için nasıl içsel bir tetikleme yapabilir?
Hı hı.
Nasıl içsel bir motivasyon geliştirebilir? Buraya ben çok önem veriyorum da bu nokta. O yüzden tekrar tekrar irdeliyorum. Aslında biraz önce çok güzel yanıt verdin. Biraz daha böyle çok fazla geliyor bana hocam. Böyle işte gruplardan olsun, mesajlardan olsun. İki tane şey çok dikkatimi çekiyor. Birincisi karamsarlığa yapışmak konusunda ısrar. İkincisi soyut düşünce tarzının içinde kaybolarak gerçeklikten kopma eğilimi. Bu ikisini çok tehlikeli buluyorum. Yani haddi zatında ve bu ikisinin kalbi frekansımızda, yani kalbin titreşimini değerlendirme bağlamında bizim önümüzde çok büyük engeller olduğunu düşünüyorum. Birisinde ayağı bildiğin yere çakılıyor ve oradan kaldıramıyor. Soruna gömülüyor yani.
Hı hı.
Birisinde ise o kadar havada ki tamamen soyutta kalıyor ve ayağı yere hiç değmiyor. Bu ikisi kalbin ötesinde yer alıyor. Yani kalbin ötesinde derken bilincin ötesinde daha kuvvetli bir bilinç var anlamında kalbin ötesinde daha kuvvetli bir kalp diye söylemiyorum. Daha kötü bir şey olarak söylüyorum. Hani burada Ayakları tümüyle beton içine gömülmüş veya işte çırpındıkça ne denirdi ona? İçine batıyorsun. Onun gibi bir şey. Ya da bunlar tutmuyor yani. Bunlardan kurtulabilmek ve dengeye gelebilmek adına o kalbin titreşimini tam böyle tam anlamıyla sergileyebilmek, arzularımız, isteklerimiz, ihtiyaçlarımızın karşılanması ile ilgili bu süreci yönetebilmek adına neler yapılabilir?
Hocam şimdi özellikle bu tarz durumlarda en net söyleyebileceğim şey böyle kişilerin muhakkak biriyle çalışması gerekiyor. Neden? Çünkü gerçekten bazı durumlar var ki, bazı zihinsel olgular var ki mesela bir kaygı durumu var. O kaygıya atfedilen bir gerçeklik var. Belki de o gerçek yok bile. Yani öngörülen bir risk var mesela diyelim burada ve ben buradan bir adım atarsam o riskin içinde kendimi bulacağım gibi bir kaygı, endişe durumu, kişi bu zihinsel olarak bunu bir de gerçekliğe büründürdüğü zaman oradan kesinlikle çıkmak dahi istemeyebilir. Birinci durum zannediyorum böyle bir şey.
Hı hı.
İkinci durumda hani o kadar artık dünyadan kopmuş, uzaklaşmış, yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur boyutu. Hani bunlar gerçekten her ikisi de çok tehlikeli bulduğum ve gördüğüm durumlar. Ben böyle insanların kesinlikle bir koçla çalışması gerektiğini veya işte gerekli alanında yetkin insanlarla çalışması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bu insanların en azından bir yardım alması, bu, bu, bu hali, bu şeyi hissettiği zaman evet benim yardım almam gerekiyor demeleri öncelikle birinci adım bu. Yani yardım almayı kabul etmeleri gerekiyor. İkinci adımda farkındalık düzeyleri çok önemli bu insanların. Yani bir grup insan var ki oraya geldiğini fark ediyor ve diyor ki tamam sen yine buraya düştün, yine bu kuyuya düştün ya da tamam sen yine koptun buradan. Bir kendine gel. İşte bir danışmanı, bir koçu veya danıştığı herhangi başka biri varsa onunla belki görüşmeyi talep edebilir ve o kişiden almış olduğu yönergeleri o an uygulayabilir. Hani diyorum ya, ben şu soruyu çok değerli buluyorum her zaman için. Şu an bana ne oluyor? Yani o zihin dünyasına düştüğümüz, o kuyuya düştüğümüz anda ya da o çok yükseklere çıktığımız anda eğer farkındalık düzeyimiz varsa orada fark ettiğimiz anda şu an bana ne oluyor? Bir dakika, şu an bana bir şey oluyor ve ben kendi merkezimden kaymış durumdayım. Şu an bana ne oluyor? Yani bu farkındalığı yakaladığı ve bu soruyu kendisine sorabildiğinde kişi hem yardım almayı kabul edebilir hem de eğer biriyle çalışıyorsa ona bir motive edici bir çalışma vermiş olabilir belki.
Hı hı.
Belki kendisine hatırlatması gereken bazı cümleler söylemiştir kendisine. Onları uygulayarak buradan adım adım, hani bir anda değil ama adım adım kişiler buradan tekrardan gerçeklik düzlemine, tam olarak ne yaşadığına ve aslında buradan çıkış yollarının var olduğunu görebilir. Hemen değişiyor frekansımız. Yani bir an, yani kalbin titreşimi öyle mucizevi bir şey ki bir an o karamsarlığa düşüyorsunuz ve gerçekten sanki de hani derler ya işte kalp kararır. Gerçekten sanki kalbimiz kararmış gibi, dünyamız başımıza yıkılmış gibi. Ama Eğer bir farkındalık elde etmişsek, bu alanlarda biraz olsun kendimizi ileri ileri götürmüşsek, çalışmışsak, farkındalığımız gelişmişse, onu bir soru, bir cümle, bir uyanıklılık biz hemen oradan çıkarıyor ve hemen kalbimizin titreşimi değişiyor. Aslında insan bedeni ve aurası hep iyiye gitmeye meyilli. Nasıl bir yerimiz kesildiği zaman hemen hücreler orayı tamir etmek üzere koşuşuyorlar ve orayı tamire götürüyorlar. Kalbimizin, auramızın da titreşimi bu şekilde. Düşebiliriz, insanız, bunlar gayet normal şeyler ama burada buna çok değer veriyorum. Farkındalık düzeyi ve birinden yardım almayı kabul etmiş olmak.
Harikasın hocam. Çok güzel anlattın. Başka neler konuşabiliriz kalbin titreşimiyle ilgili? Notunda var mı paylaşmak istediğin?
E, tabii ki bize Rezonans Kanunu isimli bir kitap vardır. Yanlış hatırlamıyorsam Rezonans Kanunu. Evet, Pierre Frank. Aynen bundan ve şu an konuştuğumuz şeyleri çok daha detaylı bir şekilde anlatıyor. Bu durum mümkün mü? Bu durum mümkün. Tabii ki de bizim algımız, bedensel farkındalığımız, zihinsel açıklığımız, kalbimizde gerçekten o sabote eden düşünceleri temizlediğimiz müddetçe. Buyurun.
Burada ince bir şey anlatmak istiyorum. Zihinsel açıklığımız kısmıyla ilgili çağrıştı.
Hı hı.
Bu arada biraz önceki bataklık kelimesi aklıma gelivermemişti. O çırpındıkça içine girdiğimiz yer bataklık oluyordu değil mi? Evet, orası tehlikeli alan, soyut ve bataklık tehlikeli gerçekliklerle ilerliyor olmak sağlıklı.
Evet hocam.
Orayı bir öyle hatırlatıp geçmiş olalım dedim. Zihinsel açıklık dedik. Bununla ilgili küçük bir anlatım yapmak istiyorum. Hemen oradan devam edelim. İnsan bir şeyle ilgili kalbindeki titreşimi stres, üzüntü, öfke ve benzeri bir şeylerle o titreşimi gönderdiği an şöyle bir şey oluyor. Aura alanı küçülüyor, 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 küçülüyor. Aura alanının küçülmesi demek, biz Ruslardan eğitim aldığımız zaman sene iki bin on falandı diye hatırlıyorum. Orada aura alanının işte o çekimleri falan yapılıyordu. Fotoğrafı falan çekiliyordu. Biz onları orada ilk deneyimlemiştik. Hatta Türkiye'ye ilk bazı şeyler gelmişti. İlk onların deneyimlemesini yapmıştık ve aura alanı ölçümü vardı orada. Sadece o fotoğraflamaktan değil, aura alanının ölçümlenmesinden de bahsediyorum. Ve biz öylesine aktif etmiştik ki ellerimizi falan. O ölçümlenen bütün katmanların dışından dokunarak hissedebilmeyle ilgili bir akış içerisinde var olmuştuk. Bugünlerden gelen de bir farkındalık akışı var ve onun üzerine ben ruhsal gelişimle ilgili ekstra eğitimler de aldım. İşte R iki, Kundalini R iki, Gümüş Mor Alev, Altın Üçgen, Raşiba gibi ve daha sonra o alanların nasıl şifalandırılabileceğiyle ilgili deneyimsel bütünlük geliştirdim, öyle söyleyeyim. Bunları çok anlatmamıştım ama sen şimdi bunu söyleyince çağrıştı anlatıyorum. Buradaki ince nokta şu: sıkıştırdığımızda ve aura küçüldüğünde o halde negatif dışarıdan gelen enformasyonun girişiyle ilgili açıklık ortaya çıkıyor.
Ters bir işlev var. Aura küçüldüğünde negatif enformasyonun rahat gireceği bir akışa sahip oluyor. Aura genişlediğinde ise, yani sevgi frekansıyla, aşk frekansıyla, böyle muhabbet frekansıyla, güzel frekanslarla, güven frekansıyla, senin anlattığın gibi baktığımızda eminlik frekansıyla kuvvetlendiği zaman genişliyor ve genişlediğinde de dışarıdan gelen negatif enformasyon duvara çarpar gibi geriye kaçıyor. İçeri giremiyor. Çok ince bir nokta, bu şekilde daha rahat anlaşılabileceğini düşündüğüm için arada hiç aklımda yoktu bunu anlatmak. Senin söylemlerinle ilham oldun. Teşekkür ederim. Böyle paylaşmış oldum. Bunun üzerine eklemek istediğim veya devam etmek istediğin şeyleri anlatabilirsin. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim katkı olduğunuz için bu noktada. Aynen anlattığınız gibi çok çok güzel bir yere değindiniz. Sevgi ve aşk, bu anlamda muhabbet, titreşim olarak ben bunu işte o yanan mum, ampul bunlara benzetiyorum düşündüğüm zaman. Etrafınıza yaydığınız ışık, aura alanı o kadar bir hani temizlik açısından ve dirençlilik açısından da o kadar kuvvetli oluyor ve bunu sürekliliğini sağlayabildiğiniz müddetçe o kadar kuvvetli oluyor ki işte o kalbin nokta nokta kararması diye hadislerde geçen olay gerçekleşmiyor o zaman. Biz artık bunları bilimsel olarak da birçok kaynaklarda okuyabiliyoruz ve farkındalığımız bu alanda çok daha gelişmiş oluyor. İşte ben burada bilim ve ilim konusunu örtüştürme konusunda mesela çok fazla hayatıma katmış ve seviyorum bu alanı. Bu şekilde değerlendirmeyi çok seviyorum. Hani diyorum ya, orada öyle yazıyor. O kadim bir kitap diyelim. Orada öyle yazıyor ama benim hayatımda nereye denk geliyor ve bunun bir gerçekliği var mı? Evet, bunun bir gerçekliği var. En basit bir suya dahi güzel kelimeler söylediğimizde ve onu içtiğimiz zaman, işte şifa elini kullanarak yemek yaptığımız zaman, bunların hepsi ama hepsi titreşimler ve rezonans içerisinde olduğu için bütün bu içinde var olduğumuz alem. O yüzden bizim nerede nasıl titreştiğimiz çok büyük bir önem taşıyor. Bedenimize baktığımız zaman da bunu en kuvvetli yayan organımız kalbimiz. O zaman kalbimizde gün içinde neler geçirdiğimiz çok değerli. Kalbimizle kendi kendimize içsel bir konuşma yapıyoruz ki herkes bunu yapıyor. Orada ne konuştuğumuz çok değerli. Beni motive mi ediyor, beni sabote mi ediyor? Az önce sizin de anlattığınız gibi daraltıyor mu, genişletiyor mu? Ferahlatıyor mu, bunalıma mı sokuyor? Bunlar çok çok değerli.
Çok güzel.
Buralarda evet farkındalık yakaladıkça inşallah çok daha güzel, çok daha işte o eminlik ve güven dediğimiz ve kendi hayatımıza da çekeceğimiz insanlar ve olaylar bu çerçevede gelişebilir.
Harika. Buraya bir iki tane soru hediyesi verelim mi? Şu anki frekansım, yaymış olduğum frekansın farkındalığında olmuş olsaydım diye düşünsek, o frekansın eşleşeceği yapı nasıl görünürdü? Mesela kendi kendimize böyle otursak, kağıdı kalemi alsak ve desek ki şu an yayıyor olduğum frekansın karşılığının ne geliyor olduğuyla ilgili bir fikrim var. Ne olabilir acaba? Şu anda yaydığım bu sevgi, coşku frekansı bana ne getirir? Ya da şu an yaydığım nokta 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 frekansıyla Ben nereye doğru ilerliyor olurum? Bu farkındalıkla hareket etmiş olsaydım ne yapardım gibi dostlar sorsunlar diye burada hediye olarak sunmak istedim. Ekstra hediye olarak sunmak istediğin bir şeyler varsa söyleyebilirsin. Yavaş yavaş toparlayalım biz de.
Tabii ki de. Ben de şöyle bir şey katmak isterim. Her gün kendi içsel konuşmamızı, uyanıklılığımız, az önce bahsettiğimiz zihinsel berraklığımızı yakalayabilmek adına elimize kalemimizi, kağıdımızı eksik etmeyelim. Sürekli böyle işte dileklerimizi yazalım vesaire değil. İçimizden geçen, bizi sabote eden duygularımızı da yazalım ve duygularımızı yaşamaktan da korkmayalım. Bir de şöyle bir şey var. Bu kadar çok işte pozitif bakış açısı da empoze ediliyor sanki bir taraftan.
Evet.
Ama pozitif olacağım, illa pozitif, bu- buraya da tutunmamak lazım.
Evet. <laughs> Çok soyut bu tarafın meselesi o. Bu taraf ve bu taraf tehlikeli yani.
Evet.
Şöyle ortaya hayrul umuru evsatuhe değil mi hadis-i şerif? Hayır, iyi işler yani güzel şeyler. Umur emirler demek işte yapılması gereken şey.
Hı hı.
Emir kelimesi amel kelimesinden farklı biliyorsun. Amel kelimesi yapıla gelen işken emir kelimesi yapılması gereken iş anlamına gelir.
Hı hı.
Umur da emirler yani bu yapılması gereken işlerin en hayırlısı evsatuhe, orta olanıdır der. Orta olan, en güzeli orta olandır.
Evet.
Herhangi bir şeye baktığımız o zaman bunu da sorabiliriz.
Evet.
Rezon olmak, o dengeye gelmekle ilgili abartılı mı duruyor? O zaman bir dakika onu birazcık gerçeğe döndürelim. Hiç çözülmeyecekmiş gibi mi duruyor? Bir saniye, bir çözüm olsaydı ne olurdu? Çok basit hep baktığın zaman.
Harika. Çok güzel.
Orta yolu olmuş olsaydı ne olurdu? Şey gibi, bu da geçer hikayesi gibi birçok sefer aklıma geliyor tabii ama burada her daim şuna bakmak lazım. Çözümsüz görünüyorsa bir çözüm olmuş olsaydı ne olurdu? İmkansız görünüyorsa mümkün olmuş olsaydı nasıl olurdu? Her şey mümkün diyerek çok soyutlayarak değil, neredeyse hiçbir şey imkansız diyerek çok kötüleyerek değil, olabilmiş olsaydı nasıl olurdu ya? İşte bu kadar basit yani baktığın zaman.
Evet, evet. Çok güzel özetlediniz. Çok teşekkür <laughs> ederim ben size.
Ben çok teşekkür ediyorum. Senin ilhamınla anlattım her şeyi. Yani bunları burada anlatabildiysem senin ilham olduğun için, tiftiklediğin, ortaya çıkardığın için minnettarım.
Evet.
İyi ki geldin. İyi ki böyle frekansımızı güçlendirici akışlar ortaya koydun. Eklemek istediğim şey varsa alabiliriz.
Bugünlük bu kadar diyelim. İnşallah başka programlarda tekrardan farklı farklı konular üzerine belki de tekrardan buluşur. Belki de kalbin titreşimini çok daha derinlemesine açabiliriz. Bu programı izleyecek olan bütün arkadaşlarımıza inşallah ilham olur, katkı olur, motivasyon kaynağı olur.
Süper olur. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlarımızdan eğer koçluğa ihtiyacı olan bir yol arkadaşı arıyorum ben diyenler olursa da değerli hocamıza başvuru yapabilirler. Burada Instagram adresinde paylaşıyor olacağız. Kendisine ulaşabilirsiniz ve kendisinden destek alabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum hocam.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için, tümü diye bildirimleri açtığınız için, dostlarınıza önerdiğiniz için, gelişimimizi desteklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.